Aynı zamanda semavi dinlerle başlayarak Musevilik gibi, Hristiyanlık gibi, Müslümanlık gibi dünyada bugün üç büyük din olarak sayılıyor. Gerçi Budizm de var. Bir ahlak dini o. Şimdilerde semavi din olarak bilinen dinler, bu dinler. Bunlar arasında bir uzlaşma başlatılırsa merkezde böyle başlamış olur. Muhit hattında bu daha da geniş bir açı şeklinde kendisini hissettirebilir zannediyorum. Bu işin içine Budizm de girebilir, Brahmanizm de girebilir. Hatta ateistler de girebilirler. Tarihten kalma animistler de girebilirler. Herkesle önemli olan esas böyle bir açılımı gerçekleştirmektir. Bunu siz bir ilk adım sayabilirsiniz, bir ilk basamağa adım atma sayabilirsiniz, kabul edebilirsiniz. Merkezde böyle küçük bir açı küçük görünebilir. Fakat vaat ettiği şeyler itibariyle muhit hattında kocaman bir açı haline gelebilir. Ben öyle bir açı haline geleceğine inanıyorum.